Hayatımıza televizyonlar girdi. Keşke hayatımıza televizyonlarla birlikte ahlaklı yapımcılar da girseydi. Yıllar önce bir dizi vardı. Bir annemiz babamız oturup bizimle izledi onu. Yaprak Dökümü diye. Türkiye için ahlak dökümü oldu. Sonra bir Aşk-ı Memnu dizisi vardı. İnsanları kendi yengelerine döndürüp baktıran, o bizim yenge de güzelmiş bayağı dedirten bir dizi değil mi? Biri bizi gözetliyorla komşularımızın hayatlarını gözetlemeye başladık. Daha da o dönemde sayamayacağım bir sürü dizi. Vakti zamanında toplumun ahlakını bozdular. Şimdi sıra geldi toplumun psikolojisini bozmaya. Kırmızı Oda, değil mi? Camdaki Kız, Masumlar Apartmanı. Biz de böyle işi gücü bırakıp oturup bunları izliyoruz. Benim annem geçen sene Covid'den dolayı hastaneye yattı. Dedim ki bütün sorumluluğu alıyorum, annemle birlikte ben de hastaneye gireceğim. Girdik odaya biz, bizim üzerimizden tabii kapıyı kilitlediler. Burnunu bile dışarıya çıkartamıyorsun. Pencereden dışarıya bir baktım, olabildiğince duvar. Dedim ki Allah'ım, üzerimden kilitli bir kapı ve manzaram duvar. Babamı kaybetmişim. Ondan işte bir buçuk sene önce yine bir hastane odasında. Şimdi o ana şahitlik etmişsin ya, annemin de durumu kötü. Allah'ım dedim ya, ben burada on beş gün nasıl vakit geçireceğim? İçime öyle bir sıkıntı girdi ki. Böyle var ya, o pencereden dışarıya atlayıp çıkıp gideceğim. Sonra neyse dedim ki Dilek sakin ol, sen burada annen için buradasın. Allah sana bunun sabrını mutlaka ki verecektir. Neyse bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti. Dördüncü gün benim için artık her şey çok normaldi. O manzara normaldi. Üzerime kilitlenmiş kapı normaldi. Ve sanki hiç başka bir hayatım yokmuş gibi düşünmeye başladım. Hayatımıza televizyonlar girdi. Keşke hayatımıza televizyonlarla birlikte ahlaklı yapımcılar da girseydi. Yıllar önce bir dizi vardı. Bir annemiz babamız oturup bizimle izledi onu. Yaprak Dökümü diye. Türkiye için ahlak dökümü oldu. Sonra bir Aşk-ı Memnu dizisi vardı. İnsanları kendi yengelerine döndürüp baktıran, o bizim yenge de güzelmiş bayağı dedirten bir dizi değil mi? Biri bizi gözetliyorla komşularımızın hayatlarını gözetlemeye başladık. Daha da o dönemde sayamayacağım bir sürü dizi. Vakti zamanında toplumun ahlakını bozdular. Şimdi sıra geldi toplumun psikolojisini bozmaya. Kırmızı Oda, değil mi? Camdaki Kız, Masumlar Apartmanı. Biz de böyle işi gücü bırakıp oturup bunları izliyoruz. Benim annem geçen sene Covid'den dolayı hastaneye yattı. Dedim ki bütün sorumluluğu alıyorum, annemle birlikte ben de hastaneye gireceğim. Girdik odaya biz, bizim üzerimizden tabii kapıyı kilitlediler. Burnunu bile dışarıya çıkartamıyorsun. Pencereden dışarıya bir baktım, olabildiğince duvar. Dedim ki Allah'ım, üzerimden kilitli bir kapı ve manzaram duvar. Babamı kaybetmişim. Ondan işte bir buçuk sene önce yine bir hastane odasında. Şimdi o ana şahitlik etmişsin ya, annemin de durumu kötü. Allah'ım dedim ya, ben burada on beş gün nasıl vakit geçireceğim? İçime öyle bir sıkıntı girdi ki. Böyle var ya, o pencereden dışarıya atlayıp çıkıp gideceğim.
Sonra neyse dedim ki Dilek sakin ol, sen burada annen için buradasın. Allah sana bunun sabrını mutlaka ki verecektir. Neyse bir gün geçti, iki gün geçti, üç gün geçti. Dördüncü gün benim için artık her şey çok normaldi. O manzara normaldi. Üzerime kilitlenmiş kapı normaldi. Ve sanki hiç başka bir hayatım yokmuş gibi düşünmeye başladım. Bakın insanoğlunun en sıkıntılı sürece bile alışması dört gün. Dört gün sonra o duvarları normalleştiriyorsun. Üzerine kilitlenmiş kapıyı normalleştiriyorsun. İşte bizler de o ekranlarda izlemiş olduğumuz ya da çocuklarımızın aman on dakika bir kahve içeyim, beş dakika komşumla lak lak yapayım deyip böyle kontrolsüzce çocuklarımızı bıraktığımız o ekran başında izlediği şeyler maalesef ki çocuklarımızın normali oluyor. Bizlerin normali oluyor ve biz farkında olmadan bir sonraki nesili daha tehlikeli bir hayata doğru gönderiyoruz.